Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Şeyi açma.
Muhammed Ali Aktuğ, Şanlıurfa Suruç'ta oturuyorum. Ee, üçüz bebeğim oldu. Onlara bakamıyorum, işsizim, güçsüzüm, çalışmıyorum. Daha önce tarlada çalışıyorduk. Bunlar olunca tarlaya da gidemiyoruz. Yani sütünü, bezini falan karşılayamıyorum. Mağduruz yani. Ev kira. Yani benim de daha yapmamışım. Ta inşaat halinde yapamıyoruz yani.
İnşaat.
İşte yetkililerden destek bekliyorum. Yardım bekliyorum yani süt parası en az bez parası mağduruz işte. Bilmiyorum.
İsimlerini ne koydunuz?
Hasan Hüseyin Fatma koydum ismini. Şu an hastaneye getirdim işte. Bunların tedavisi oluyor. Hastaneye getirdim.
Para yok, güç yok.
Bir de hasta.
Git gel yol parası falan sorun oluyor.
Yumurta zaten.
Bir de iki çocuğum daha var. Bunlardan büyük. Biraz zor oluyor yani geçimler.
Küçük en
Onlara bakamıyoruz işte.
Siz üç yüz bekliyor muydunuz?
Üç yüz beklemiyorduk ya.
Özgür gel buraya, gel buraya Özgür.
Üçüncüsünü bekliyorduk. Allah üç verdi yani. O da biraz bizim için zor oldu. Mağduruz diye. Bakamıyoruz yani yetkililerden biraz destek istiyoruz. Bez parası, süt parası.
Siz neler söyleyeceksiniz abla?
Ben de bakamıyorum.
Valla biz de aynısı işte bakamıyoruz yani. <laughs> Bezini falan alamıyoruz. Beş çocuğa bakıyoruz. Diğerlerine de bez falan alamıyoruz.
Sen hoşu
Eşim çalışmıyor işte.
Evet.
Üç beklerken beş oldu.
Öyle yani yüküne bakamıyoruz. Çok zor oluyor. Bir de çalışmıyoruz. Eskiden pamuğa falan gidiyorduk. E bunlar olunca ona da gidemiyoruz yani.
Nerede oturuyorsunuz?
Suruç'ta oturuyoruz.
Suruç'ta oturuyorsunuz.
Hı hı.
üç yüz bekliyor muydunuz?
Yo, üç yüz beklemiyordum. Bir tane bekliyorduk. üç yüz oldu işte.